Meme ağrıları. Meme ağrısı kadınlar arasında sıkça görülen bir yakınmadır. Her üç kadından ikisi dönemsel meme ağrısı çeker. Meme ağrıları doğum kontrol hapları kullanan kadınlarda daha az sorun olurken fazla kahve ve sigara tüketen, sürekli stres altında yaşayan kadınlarda daha sık görülür. Bazı hastalar tedavi gerektirecek kadar ağrı çekebilir. Bu hastalar daha çok kanser endişesiyle doktora başvurur. Meme ağrısı, dönemsel meme ağrıları, dönemsel olmayan meme ağrıları ve meme dışı göğüs duvarı ağrıları olmak üzere 3 gruba ayrılır. İlk iki grup memenin dokusundan menşeini alırken, üçüncü grup daha ziyade göğüs duvarı adale eklem sisteminden kaynaklanır. Bu ağrıları birbirinden ancak dikkatli bir muayene ile ayırmak mümkün olabilir. Ağrının karakteri bu muayenelerde oldukça hayatidir. Adet dönemleriyle ilgisi olup olmadığı, ne sıklıkla yaşandığı, ne kadar sürdüğü, nasıl geçtiği gibi soruların cevapları ağrının ayırıcı tanısında hekim için önemli bilgilerdir. Adete bağlı olarak oluşan ağrılar iki adetin arasında başlar ve adetin bitiminde sona erer. Adet döneminde olan ağrılar genelde her iki memede de görülür. Adet dönemiyle ilgili olmayan ağrılar bütün adet dönemi boyunca devam eder. Bunlar basit bir kistten de kaynaklanabilir, çok nadir de olsa meme kanseri de ağrıya neden olabilir.